Merhaba arkadaşlar. Ben Ergun Kabakçı. Bu videomuzda daha önceki videolarda da yaptığımız gibi YDS Grammar Strategies isimli kitabımızı tanıtmaya devam edeceğiz. Bu serimizde biliyorsunuz bu hani YDS yönelik yazdığımız gramer kitabını tanıtmaya devam ediyoruz. Ama öncelikli olarak şunu söylemem gerekir ki kitabımızı tanıtırken kitabımızı piyasadaki benzeri kitaplardan daha farklı kılan yanları vurgulaya vurgulaya hani altını çiziyorum diyebilirim. Ya da bu noktaları vurgulayarak hani biraz daha gözler önüne taşıyorum şeklinde söyleyebilirim. O halde gelin kitabımızın hani gramer bölümündeki ikinci konu anlatımı olan Modal Verbs'lere hani tekrar pratik alıştırma boyutuyla ele alalım. Biliyorsunuz ki Modal Verbs bölümünde tekrar hani stratejiler, tabii konu anlatımı daha doğrusu stratejiler ve çözümlerle hani devam ederek çıkmış sorulardan çözümlerle pekiştirerek anlattık. Hani ama özgün sorulara geçmeden önce biliyoruz ki modal'lar çok zor. Hani ezberlenmesi de biraz vakit alan bir konu ve özellikle tenses bölümünden sonra 25'te 20 yapan, 25'te 22-23 yapan öğrenci notunun biraz daha 3-4 soru daha düştüğü, yani ortalama olarak 17-18'lere indiği bir alan. O yüzden bu bölüm çok önemlidir. Yani modal'lar daha çok karıştığı için pratik alıştırma bölümümüz daha da önemlidir. Gelin hep beraber pratik alıştırma nasıl yapmamız gerektiğine göz atalım. Önce kökümüzü hani soru kökümüzü okuyalım. Hani bize verilen instruction, komut ne söylüyor? Aşağıdaki görevde, fonksiyonda sıklıkla kullanılan modal yapısını seçiniz. Bakın modal'ları görevleriyle, fonksiyonlarıyla çalıştık ve hani diğer kitaplarda olmayacak kadar, bulamayacağınız kadar da diyebilirim aslında, çıkmış sorularla, stratejilerle pekiştirdik konu anlatımını. Ve daha sonra da özgün sorularla pekiştireceğiz. Hani yaklaşık olarak 6 tane 25 sorudan oluşan hani 6 çarpı 25 şeklinde yaklaşık olarak 150 soru karşınıza çıkacak özgün soru olarak. Hani bu şu anda piyasada hiçbir kitapta yok. Bunu vurgulamak gerekir. Hani gelelim ilk sorumuza. Obligation in the past. Geçmişte bir zorunluluk ifadesi. Şimdi A burada tabii bir basım hatası olmuş. Bu B olacaktır. Hani should have. Arkadaşlar had to geçmişte zorunluluk demek doğrudur. Should have ne demektir? Should have'i hatırlarsak geçmişe yönelik verdiğim tavsiye. Aslında biliriz ki geçmişte tavsiye vermem. Pişman olunan bir davranışı belirtirim. O zaman cevabımız geçmişte hani zorunluluk anlamında Adana olacak. Olması gereken yerde Adana tabii ki. İkinci sorumuza gelirsek absence of obligation. Zorunluluğun yok olması. Yani zorunluluk ortada yok. Mustn't ne demektir? Mustn't yasaklamak demektir. Needn't ise yok. Yapmana gerek yok demek. Yani zorunluluk ortadan kalktı. Positive deduction ama parantez içinde %50 diyor. %50 derse may, might, could ve %50'nin altı. Var mı? A'da var. Bakın may, might, could. Must peki ne demek? Oo.
Zorunluluk anlamının yanında positive deduction da var ama %90 oranında. Must'ı bu anlamda hatırlayalım. 4'e gelirsem negative past advice biraz önce geçmişti. Past advice vereceksem should yapısını kullanıyorum. Ama negatif ise shouldn't have verb 3. Hocam mustn't have ne demek? Biraz önce bahsi geçen negative deduction'ın past halidir arkadaşlar. Present ability can mi could mu? Tabii ki de can. Şöyle can'i işaretleyelim. Hemen gelelim 6'ya. General possibility can var, might var. Hocam can theoretical possibility diye geçer. Özellikle kitabımızda. Might ise may, might, could ile beraber general possibility verir. Bu yüzden bunu ölçmek ihtiyacını duyduk. 7'ye gelirsek advice. Ne diyor? Tavsiye. Tavsiye için might mı kullanırım, ought to mu? Ought to should anlamındaydı. Doğrudur. Bakın 70'lik bir öğrenci gibi aslında böyle düşünüyorum. Hani daha çok bunu hem sesli düşünerek de sizlere bir şeyler öğretme kaygısı güdüyorum. Past habits ne demekti? Hemen Türkçe'ye bulmaya çalışıyor öğrenci. Aha, geçmişte alışkanlıklar. Used to ya da would kullanırdı. Doğrudur. Be used to ise ha geçmişteki alışkanlıklar değil. Be neye göre çekimlersem. Ve şu anda alışkanlık olmak anlamında ne? Am is are used to şeklinde kullanılabilir. Geldim. Preferences, tercihlerimizi would rather yapısını kullanır değil mi? Ya da would prefer yapısını. Had better ise neydi? Should'un eş anlamlısıydı. O yüzden A'yı seçelim. Gelelim sonuca. Prohibition, yasaklama anlamında. Don't have to, biraz önce geçmişti. Absence of obligation dediğimiz hani zorunluluğun ortadan kalkması, mustn't yasaklama anlamındadır. Bakın Bursa. Aslında burada seslendirmemden de anlaşılacağı gibi hani birçok şeyi aslında A ve B seçeneklerini fonksiyonlarıyla, görevleriyle beraber söylediğim için şu. Bu aktiviteyi yapan bir kişi gramer konularını çok fazlasıyla tekrar eder. Ve bu tekrarı otomatik olarak yapar. Bu noktada hani aslında pratik alıştırmalar bölümü çok böyle basitmiş gibi görünse de öğrenci için çok fazla verimlidir. Ve bu verimli bildiğimiz için hani bu işteki kariyerimizden dolayı hani ya da öğrencilerimiz üzerinde derslerimize gelen, derslerimize katılan öğrencilerimiz üzerinde yaptığımız hani bir nevi sosyal deneyler sonucunda biz pratik alıştırmanın önemini kavradık diyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden de kitabımız diğer kitaplardan çok daha öndedir. Tek bir işe ihtiyacı var, sizlerin ellerinde olmaya ve sizleri başarılı kılmaya. Eğer bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğendi butonuna tıklayınız. İngilizce dediğimiz gibi thumbs up yapınız ve eğer kanalımıza üye olursanız çok seviniriz. Biz sizlerle varız, sizler için varız. Eğer kitabımızla ilgili görmek istediğiniz yeni bir şeyler varsa onları lütfen yorum olarak bırakın ve kitabımızda en güzel bölümlerden biri eşimle beraber ikimizin bulunduğu ve kitabın hani birçok noktasında önemli yapıları vurguladığı Karikatürlerimiz. Bakın burada da hemen aşağıda görüyoruz. Demet, eşimin ismi. May have pressed red button. Buradan anlaşılacağı gibi hani karakter <laughs> inşallah bana benzemiştir. Hani biz çok uğraştık benzetmek için. Biraz daha uzun saçlı halim. Demet may have pressed the red button. Burada diyor ki Demet bir şeyler yapmış olabilir. Ne diyor? Press, basmak. Red button, kırmızı butona. Şurada da gördüğümüz hani kırmızı butona basmış olabilir. May. Peki yüzde kaç? Ha, %50 ve altında bir olasılık var. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Biraz fazla bile uzattım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol şans.